Minecraft oynuyoruz. Tabii kaldığımız dünyada. Ben bir bazı değişiklikler yaptım. Bazı değişiklikler değişiklikler dediğimde şuradaydı ya çıkış. Buraya getirdim. Ondan sonra işte demirleri pişirdim. Zaten iki tane vardı. Neyse şimdi bugün devam ediyoruz. Ama sabah mı akşam mı bilmiyorum ki. Hmm. Sahi benim demir kazmam nerede? Ya doğru, en son ölmüştüm. Neyse çıkalım. Ya bir kazmam da yok. Ne yapacağım? Elimle mi kıracağım ya? Yani şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya bir merdiven alalım. Merdiven yapalım işte. Buralarda ölmüştük hep. En son buradaydık. Ben de işte geldim blok koyarak. Neyse ağaç kıracağız. Çünkü hiç ağacımız yok. Bir yemek yiyelim, acıkmışız. Tamam. Daha maden yapacağız bayağı. Tamam. Şunları bir oduna çevirelim. Çubuk. Crafting table zaten var. Ya yine mi elimle kazacağım? Üşengeç olduğum için yaptım. Şunu da yiyelim. Öldüğümüzden beri hiçbir şey yapmadım. Sadece meşale koydum. Etrafa ne yapsak ne yapsak. En önemli olan şey kalkan. Ondan sonra balta. Yay. Bu kadar şey yapsak yeter.
Kazma yapmadık. Neyse yaparız. Tamam, bunu da aldık. İnek. Evime mi girmeye mi çalışıyorsun lan? Zıplayınca daha fazla hasar veriyor. Bu çok iyi. Ben aslında baltacıyım. Böyle saldıracağım şeylere baltayla saldırıyorum ama zor mod seçtik ya. Bir şey olur falan zıplayamam. Bayağı bir kişi gelir diye. Tamam, crafting table. Şimdi bunların hepsini akasya kla- klasları çevirelim. Ondan sonra kazma. Kazmamı kaybetmişim. Neyse girip uyuyalım. Tam bura. Maden ocağımız köyden aldığımız normal ocak. İksir standını niye aldım ki ben? Hiçbir işi yaramayacak. Çünkü blaze tozumuz yok. Bu dünyayı bitireceğiz. Belim ağrıdı lan. Bir tane demirimiz kaldı. Uyuyalım. Ondan sonra sabah kalkınca maden. Ama ilk önce burayı büyütmek istiyorum. Büyütmek istiyorum işte. Bak şu kısımdan hep zombi sesleri geliyor. Demir ama taş kazmam olmadığı için.
Burada da demir var. Demir kazma yapabiliriz. Tam bu kadar yeter. Taş kazma. Bunun prizden sesler gelmeye başladı. Böyle çarpılacakmış gibi hissettim birden. İskelet mi? Taş kazmamızı yaptık değil mi? Tamam, şimdi yaptık. Demir maden ocağına koyalım. Şuradan bir yerlerde iskelet sesi geliyor. Bir yandan kuyu sesi, bir yandan iskelet sesi, bir yandan zombi sesi. Hanginiz var? Blok bayağı lazım olacak. Bayağı güzel kazdık. Bizim eve benzedi la. Burası salon. Ondan sonra burası da işte. Bura koridor. Şurada benim odam var. Burası kardeşimin odası. <laughs> Hayır, orada kaldı. Neyse çıkalım. altmış dört bir stekten fazla toplamışız. Demirler olmuş. Bunu demir kazma. Bu da demir balta mı yapsam? Kararsız kaldım. Neyse demir kazma yaparız. Hmm, çubuk. Merdiven.
Merdiven fazla yapmışım. Şurayı dolduralım. Aa, merdiven zaten ihtiyacımız olacak madendeyken. Nereden vurdu lan? Senden korkmuyorum iskelet. Canım dolsun seni öldüreceğim. Şu an çok az canlı, canavar öldüreyim. Tüccar. Sen kime vuruyorsun? Lan ekmekle vuruyormuşsun. Okumuz oldu. Oğlum niye burada üç tane lama? Evli lama değilmiş o. Sen ne veriyorsun? Sen ne veriyorsun? Sen ne veriyorsun? Dur bir. Ya bir dur. Hiçbir şey vermiyor. Aa, lamalarla versus atabiliriz. Gelmedi ki. Ana benim lamam olabilirdi. Niye öldürdüm ki onu? Neyse kılıcımızın canını boş harcamayalım. Gitsem mi ki? Ölürüm ya. Kesinlikle atlayınca ölürüm. Hiç güvenli değil. Niye hiç demir göremiyorum ki ben? Ya ben körüm ya da hiç demir yok. Canım dolsun. Domuz, domuz ne yapıyorsun orada? Buna niye bakacağım? Örümcek var. Bu kadar yükseklikten atlarsam zaten ölürüm. Buraya atlayacağım. Hedefim ora. Oğlum çok acı çıkıyoruz ya. İyi ki köyden buğdayları almışız. Doğrusu güzel bir mağaraya benzemiyor. Yallah. Çok karanlık. Atlasam mı ki?
Selam, biri var mı? Burayı ben falan kazmadım. Niye böyle olmuş? Aa, çok büyük bir mağara. Ve meşalem bitti. Bana dokunana ben de dokunurum. Atlayalım. Oo. Davetsiz misafirler. Gelin gelin. Gel gel. Örümcek nerede? Örümceği göremiyorum. Hayır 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 hayır. Creeper hiç olmaz. Creeper hiç olmaz. Creeper patla. Patlamadı lan. Hayır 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 hayır. Lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır ya, lav geldi. <clears throat> Örümcek buradaymış. Saldırmak için bana geliyor ama. Nasıl geldin lan? Yemeğimiz bitince çürük et yeriz. Çok sıcak. Yanıyorum. Yok olmak yokmuş. Suyla çıkarız diyecektim. Buranın altında bir şeyler var mı? Demir memir falan. Yok. Lapis var ama. Burada kömür var. Kömür için blok harcanır mı? Harcanır. Kömür. Kömür. Düşmesin diye şunu şuraya koyalım.
Daha da geliyor. Arkadan. Oo, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama gece olursa sıkıntı başlıyor. Evet ve gece oluyor. Bu geceyi burada geçireceğiz gibi duruyor. Hatta gider miyiz oraya? Zamanlamaya göre değişir. Yani gideriz ya. Gideriz gideriz. Ama böyle diye ses geliyor lan. Neredeyse yaklaştık. İyi ki blok almışız. Oo. Kötü zamanlama. Aha, ilk yay yapmıştım.